Yok.
Cidden mi? Yine amına koyayım. Kim ananı oyun kere ya. Başkası mı vuruyor onlara? Ha, başkası vuruyor.
Can basıyorum.
Biri düştü.
Bandaj basıyorum.
Oynarım. Olsun, sıkıntı yok ya.
Sisin orada mıydı adam?
Merak ettim, bakacağım ne diye. Harbi bir şey parlıyordu ya.
Nereye gidiyor oğlum?
Bir şey parlıyordu harbiden orada. Şu an yok.
Yardım işte.
Adam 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 şurada.
Nerede?
220 220. 1 7.
Niye yemiyor abi? Niye yemiyor? Niye? Niye?
Tamam, birini düşürdüm. Haydi. Peki. Buradan kurtulalım. Burası sıkıntı şu an bizim için.
Delireceğim.
Kask lazım ya. Bir headshot yemişim de. Ha, adam yine var. Adam yine var şurada. Helal oğlum. Millete güzel iş buradan. <laughs> Millete dayanıyoruz ya buradan. <laughs> Çatışıyorlar. Ben yaklaşırım kanka.
Düşüyorum.
Şurada adam. Yedi mi bilmiyorum da oraya doğru ben koşacağım.
Kanka. Bize bakacaklar ki.
Oraya doğru bir smoke attım bilerek, biri bakacak diye.
Sola da açığız ya.
Ben oynayabilirim onlara ya. Ha, onlar dalmışlar dalmışlar, gel.
Geliyorum da ben arkadayım bir tık.
Biri öldü direkt, tamam.
Asist aldım.
Ha tamam.
Güzel.
Evet tamam, bunların takımı ölmüş kanka.
Başka?
Şu NV'de de galiba ağacın arkasındalar kanka ya.
Var değil mi?
Oh!
Oy.
Aa! Aa! Ne oluyor? Aa! Ne oluyor? Kanka şeyden ya, 170'ten de ben onu duymadım ya.
Nereden sıktı sana?
O benim çok şey yapmadı şu an. Tatmin etmedi. Bir daha sıkması lazım. Şurada yani granite'den aldığımız kill'e bakarsan. Bu arada aşağıdaki drop bizim kanka ama Alanda değil. Adam geldi, adam geldi.
Ha, şunlar da yelek var.
Bana gel. Geldi hemen. Sol taraf hafif galiba.
Bir bomba atacağım.
Sol tarafım galiba.
Burada burada. Vur vur. Beni vuruyor.
Bir alanın dışında mı kaldım? Ben seninle uğraşamam amına koyayım. Sık dur bana orada.
İki kişi kaldı.
3 alive hangi taraf kaldı? Sol mu sağ mı?
Ha, biri mi koştu lan?
O smoke nereye doğru gitti? Sağa doğru. O zaman solumda adam.
Önüm... Ha?
Efendim yani tam olarak yani biri bana bunu açık.